Herkese merhaba arkadaşlar. Factory Outlet'in üçüncü bölümü. Evet, üçüncü bölümü. Devam et diyoruz. Aha. Niye bu kadar ses yüksek bunun ya? Ayarlar. Müzik seviyesi. Şunu şuraya yeter ya. Ha, böyle iyi. Hatta hiç müzik çalmasın ya. Ne müziği oğlum? Müzikle ne işimiz var bizim anasını satayım. Hah. Yok ya, müziksiz de çok sessiz oluyor anasını satayım. Şöyle iyi. Sabah atlamak için Z'ye bas diyor. Atlayalım bir sabaha. Bu nasıl sabah oğlum? <laughs> Hala gece anasını satayım. Yeni faturalar oluşturdu diyor. Bilgisayara git diyor. Borcu öde diyor. Param var ki ödeyek. Öde, öde, öde. Çok da bir şey değilmiş aslında. Evet, mağazamızda ürün var. Açalım. Open. Buyurun, buyurun, buyurun. Nereden çıkıp geliyor lan bunlar? Allah Allah. Gökten iniyorlar herhalde. Lan lambalar niye yanmıyor? Yanıyormuş. Ver bakalım. Kaç lira? sekiz. Aa, dur dur. Dur şimdi kafam karıştı. Bir saniye. Nokta seksen aynen. Ya. Zırzop giyeyim. Al baba. on üç nokta on. Devam et. Yeterli kasa yok mu? Ne, ne istiyorsun sen? Ne olması lazım sana? Yeterli kasa yokmuş. Adam ne alışveriş yapmış be. Helal olsun valla. Kaç lira? Para üstü. Şöyle. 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 Devam et. Devam et. Sinirleniyorum ya. Allah sinirleniyorum ya. Neyi bekliyorsun?
Ama ben dostlarımı üstüne koydum. Belki onlar da kuşlar yemiştir. Devam.
Evet. Ver bakayım. <clears throat> Para üstü. altmış kuruş para üstü istiyor. Soyunma kabini ne yapacaksın oğlum? Yeterli diyorsun. Hiç soyunma kabimiz hiç yok ki. Allah Allah.
Tövbe estağfirullah.
Para üstü. Şöyle. Ay. Aslında avradını yanlış verdik ya.
Hay anasını satayım ya.
Ha, tişört almış ya oğlum, almışken şöyle fazla fazla alın da ileride de giyersiniz.
Bir on, bir on, bir on. Kocaman tişört sana nasıl olsun? Mal. Para üstü. Bir. Ee,
Ee,
şöyle elli. yirmi beş. on. beş. Devam et. Matematik ya. Zeka var bende oğlum.
<laughs>
Hmm. Para üstü. Hemen şöyle. Of, kime benziyor bu? Neyse. <laughs> Aldık. on üç. on üç nokta on. Devam et. Oğlum malzeme kalmadı ha. İyi satış yaptık. Renkli iplik. Şöyle. Ondan sonra renkli kumaş nerede? Hı, burada. Bunda da beş tane. İyidir. Aldık baba. Ya niye bu kadar karanlık ya? Üret. Çok karanlık ya. Hop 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 hop.
Motora bağırma iki yan. İki yan iki yan. Baba olmuyor. İki yan.
Öyle değil. Gel gel geri. Hah, şöyle iyi, şöyle iyi, şöyle iyi, şöyle iyi. Tamam, böyle iyi. Atla aşağı. Tamam. Aç şurayı. Hı. Üret, üret. Boş durma, üret. Ne kadar pahalı ya. Çok pahalı. Bak yine bozulmuş bu ya. Allah seni kahretsin. Bekle. Hadi. No. Yap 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 yap. Hızlı hızlı hızlı. Hah. Devam et. Üret. <clears throat> Kaç oldu? yetmiş taneydi değil mi? iki, üç, dört daha var. Bizim bunlara gücümüz yetmez şimdilik. Biz daha hiçbir şeyiz. Biz daha küçük bir firmayız abi. Üret. Aha bitmiş. Kaç tane oldu şimdi bura? Lan koysana şuraya. bir, iki, üç, dört, beş. <clears throat> elli tane.
Ham madde. Renkli kumaş. Renkli iplik. Onayla. Devam et abi. Yapmaya devam et. Mağazamızda hiçbir şey yok ya. Biraz geliştirmemiz lazım. Bir tane alalım bundan. <clears throat> bir, iki, üç, dört, beş, altı son. Sipariş geldi baba. Lan gir şu dükkana. Ha. Şöyle iyi. Çok iyi. Tamam. <clears throat> Bunu da al. Yükle. Hadi oğlum. Allah sinirleniyorum ya.
Dellendik fıttırdık.
Çok şükür. Kapat. Yürü. Hmm. Nereye götürecek? Limana mı? Yok. Aynen limana götüreceğiz. Uhu. Böyle yanaşayım iyice. Bak çarpma. Ha. İn aşağı. Evet. Hızlı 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 hızlı. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı. Son. Kazandık. Ama hadi gidelim. Güzel. Hmm. Hadi oğlum biraz yan ver. Uhu. Tasarımlar. Üret. Sabaha atlayamayız. Çalışıyoruz. Seni yerim Mustafa. <laughs>
Ne kadar komik.
Ne kadar komik he. Diz abi şuraya.
Hadi. Tamam. Bu da şurada kalsın. Makine nerede? Oğlum göremiyorum ha. Üret. Hemen dizeyim geleyim. Şunun üstüne de bir tane ekle. Şuraya da. Hmm, onu da buraya koy. Şunu çöpe atayım mı? Beyaz ürettik değil mi? Tamam. Şöyle mavi yapak. Pahalı bunlar. Pahalı kardeşim, öyle kolay değil yani bunları satın almak. Sabah olacak neredeyse ama biz hala çalışıyoruz. İşte bu. Kazanmanın yolu. Hızlı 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 hızlı, çabuk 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 çabuk. Hemen diz buraya, diz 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 diz. Bu videoyu izleyenler de bir abone olsa keşke ya Allah.
Yok ya, ne alakası var?
Artık dayanacak sabrım kalmadı. Yeter. Oba, bir tane daha kırmızı istiyorum. Pantolonlar diyor lan. Pantolon mu? Ayakkabı, pantolon. Biz bunlar niye yapmıyor? Allah. Akşam oldu, millet niye gelsin? Gel lan, gel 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 buraya gelin. Bu hepsiniz buradan çıkıyorsunuz. Bak bak ne oluyor lan? <laughs> Hepsi de aynı sıra, bak bak. Ne alıyorsunuz? Aferin lan, aferin lan, helal olsun lan size lan. İşte böyle alışveriş yapın lan. Ha. Devam et. Ver abim. Ne diyor? Oğlum soyunma kabinimiz hiç yok ki. Yeterli ne alaka? Yetersiz zaten. Hiç yok. Hiç yok soyunma kabini.
İyi.
Neyin davasındasın sen? Anlıyor musun? Kral. Devam et. İşte böyle alışveriş yapacaksın hadi. Görüyor musun bak adamı? Neler almış? Bir sürü para mesela bunlar. Alacaksın yani, böyle bir sürü şeyimiz var. Hmm, para üstü. elli. elli. Eyvallah. Bir on, bir on, bir on. Ver abla. Ne kadar para üstü? bir. Şöyle. Devam et. Ya bizim buraya var ya. Kaç lira diyor? yirmi altı. yirmi altı nokta altmış. Oğlum makine nerede ya? Şimdi buna bir de raf isteyecek.
Oha. Para yetmiyor. Neyse biraz para kazanırız. Şuraya koyayım şöyle. Şurada dursun. Tamam. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.